Kısa bir süre önce küçük bir videosu bizimle paylaşılan Watch Dogs iki için ilk resmi bilgiler geldi. Böylece oynayacağımız karakterden oyunun geçeceği şehre kadar birçok ayrıntı merak edenlerle paylaşılmış oldu. En merak edilen konulardan bir tanesi ana karakterdi. Ubisoft'un son yıllarda karakter yaratımında yaşadığı sıkıntılar düşünülürse, Aiden'ın yakaladığı kısmi başarının devam ettirileceği düşünülüyordu. Ancak beklenen olmadı ve tanıtım videosuyla birlikte yeni karakterimiz Marcus Holloway isimli bir oldu ortaya çıktı. Holloway, işlediği iddia edilen bir suçun ardından polisten kaçmaya başlıyor. Oyuncular da tam bu noktada olaya müdahil olacaklar ve Holloway'e yardımda bulunacaklar. Hikaye olarak karakterlerin çok farklı olması sebebiyle herhangi bir bağlantı olmayacak. Ancak iki oyun da aynı evrende geçtiği için şehrin güvenliği için oluşturulmuş işletim sistemi bulunacak. Ana karakterimizin de içinde bulunduğu DedSec isimli bir grup ise bu işletim sistemine karşı mücadele verecek ve şehrin insanlarının tekrar özgürleşmesi için çabalayacak. Eski oyuna göre çok daha çeşitli araç seçeneği oyunda yer alacak. Motorlardan arabalara kadar geniş bir sürülebilir araç listemiz bulunacak. Bununla birlikte karakterimizin daha akrobatik olduğunu da yine tanıtım videosunda görebiliyoruz. Böylece polisten ya da düşmanlarımızdan kaçtığımız sırada daha çevik hareketlerle şehrin çatılarında kullanabileceğiz. Bir başka yenilik ise hacklenebilir objelerde olacak. Daha kapsamlı hack yeteneği bulunan Holloway aynı zamanda birden fazla noktayı hackleyebilecek. Yapılan duyurularla birlikte oyunun çıkış tarihi de açıklandı. Buna göre Ubisoft tarafından geliştirilen Watch Dogs iki on beş Kasım itibariyle piyasada bulunacak. Merakla beklenen oyun P C, PlayStation dört ve Xbox One platformları üzerinde oynanabilecek. Ubisoft'un E üç sunumlarında sona sakladığı sürprizler artık meşhurlaştı. Yeniden eskiye doğru geçmiş senelerde sırasıyla Rainbow Six Siege, The Division ve Watch Dogs gibi oyunların tanıtımını yapan Ubisoft bu senenin sonuna da bir bomba saklamış. Ubisoft'un E üç sunumunun sonunda karşımıza çıkan Ghost Recon Wildlands tamamen açık bir dünyada geçecek. Ghost Recon Wildlands'in videosuna bakarsak dünyanın dört bir yanından bölgeler bizi bekliyor olacak. Oyunun pre-alpha aşamasından alınmış oynanış sahnelerinin bulunduğu duyuru videosunda uyuşturucu satıcılarına karşı mücadele veriyoruz. Oyunun tamamını isterseniz tek kişilik oynayabilir, isterseniz de dört kişilik co-op desteğiyle bitirebilirsiniz. Ubisoft, Paris tarafından geliştirilen oyunun bu videosuna inanıp heyecan akımını başlatsak mı bilemiyoruz. Ancak videoyu gördükten sonra sakin kalmak pek de mümkün olmuyor.
Electronic Arts şirketinin yayımcılığını yaptığı futbol serisi olan FIFA için yeni bir üyenin katılacağı resmiyete kavuştu. Kendisinden bir hayli emin olarak geldiğini gördüğümüz FIFA on yedi, insanların futbolun asla değişmediğini söylese de kendilerinin futbol değiştireceklerinin altını çizdi. Ignite Engine isimli oyun motoru ile geliştirilen seri, FIFA on yedi ile bu çizginin dışına çıkarak hepimizin Battlefield serisiyle yakından tanıdığı Frostbite oyun motoru kullanılarak daha gerçekçi karşılaşmaların bizleri beklediği belirtildi. Futbol tutkunları tarafından merakla beklenen FIFA on yedinin yeni yayınlanan videosunda Yolculuk adı verilen yeni bir senaryo modu karşımıza çıktı. Oyuncuların istedikleri Premier Ligi kulübünü tercih edebileceği ve bu ligdeki yükselen yıldız Alex Hunter'ı kontrol edebilecekleri yolculuk modunda oyuncular Alex Hunter'ın saha içi performansları haricinde saha dışındaki düşüncelerini de bu mod sayesinde kontrol edebiliyor. FIFA on yedi yapıtının çıkış tarihi olarak yirmi dokuz Eylül tarihi gösterildi. Konami tarafından geliştirilmeye devam edilen Pro Evolution Soccer serisinin son oyunu PES iki bin on yedi birçok yenilikle birlikte futbol oyunu sevenlerin karşısına çıkacak. PES iki bin on üçten bu yana gelen şanssızlığını kırmak ve futbol janrasını tekrar ele geçirmek için uğraş veren Konami, oyunu en iyi şekilde çıkarmak için elinden geleni yapıyor. Yapay zeka üzerinde oldukça duran şirket, öğrenebilir bir yapay zeka ile oyuncuların karşısına çıkacak. Buna göre her maçtan sonra yapay zeka sizin hareketlerinizi hafızasına atacak ve bir sonraki maçta sizin oyun tarzınıza göre tepki verecek. Merakla beklenen oyun on Eylül gibi P C, P S üç, P S dört, Xbox üç yüz altmış ve Xbox One platformlarında piyasada olması bekleniyor. UEFA Kupası ve Şampiyonlar Ligi isim haklarını elinde tutmaya devam eden oyun, Türkçe dil desteği de verecek. Bununla birlikte yine Türkiye Ligi'nden takımlarının bir kısmını oyunda görmemiz muhtemel.
Xbox oyun konsollarının en önemli oyunlarının başında şüphesiz Gears of War serisi geliyor. Bugüne kadar Epic Games tarafından geliştirilen Gears of War serisi birçok oyuncunun Xbox üç yüz altmış alma sebebidir. Durum böyle olunca Microsoft seriyi devam ettirmek için gerekeni yaptı ve serinin haklarını Epic Games'ten satın aldı. Microsoft'un kendi bünyesinde geliştirdiği ilk Gears of War oyunu olan Gears of War dört bu yıl bitmeden oyuncularla buluşacak. Xbox One'a özel olarak hazırlanan oyun on bir Ekim'de satışa sunulacak. iki bin on altı sonu iki bin on yedi başı çıkacak oyunlar listesinin ilk videosunu açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup yorum atmayı unutmayın.